Merhabalar arkadaşlar, tam oyundan herkese merhaba ve bugün sizlerle Minecraft e, Hexxit'in bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Arkadaşlar önceki bölüm crash vermişti. O yüzden herkese özür dilerim arkadaşlar. Ee, şu anda düşük F P S'de oynayabiliriz çünkü arkada az önce çektiğimiz Hexxit convert oluyor. Ee, şimdi Twilight Forest yapımını öğrendim. Çünkü büyük fail, yap- <laughs> fail yaşamıştık. Önceki bölüm şu şekilmiş arkadaşlar. Siz de yanlış yönlendirdiniz boşuna boşuna boşuna.
Ahmet şunları halleder misin?
Sen hallet. Al.
Sana vuracak.
Al.
Sana vuruyorlar. <laughs> Saf.
Al. Bana vuramazlar, ben game moddayım.
Saf ya. Efendim?
Ben game moddayım, bana vuramazlar.
Ben de alacağım çünkü bana saldırıyorlar.
Şu anda sen şu anda lag var. Herkeste lag var.
Gerçek. Evet herkes
Herkeste lag var şu anda. Hop. Ee, lag var. Çiçek.
Neden kapatıyorsun?
Kapatmadım.
Ben niye çıktım sana?
Heh tamam, düzeldi. Sen çıkınca düzeldi.
Ben gireceğim geberecek.
Sonra kırmızı mantar alalım. Ee, sonra ne alalım?
Minecraft Craft yap.
Kırmızı. Dekorasyon. Kırmızı çiçek de var. Hop şunları ver şimdi. Şöyle. Yay dedi vallahi. Videoda öyle söylüyor. Ben ben demedim. Ben demedim.
He o he.
Yeter be ama yeter ya. Hex it. Why am a hex man? Ee, niye mantar koyulmuyor buraya? He? Mantar. Al işte buzlanma var, iyi mi? Devlet buraya bakmıyor. Devlet buraya bakmıyor. Devlet buraya bakmıyor. Devlet buraya bakmıyor.
Bize ama yok.
Gerçekten karın ortasında yapmaya çalışıyoruz. O yüzden etraf buzlanıyor. Aşırı buzlanmadan ötürü. Ee, yurdu etkisine alan kar yağışları giderek hızlanıyor. Yurdun doğu kesimlerinde Resmen haber spikerliği. Aman be sindi. Aman be gacı be sindi. Gülmüş bunun şeyi. Aynen şunu şöyle. Bir tane diamond. Elmas. Hop. Oğlum niye çıkmadın önünde? Ol işte. Al tamam oldu. Tamam şimdi game mode'dan çıkalım. Ay bir diyorum.
Ne oluyor lan? Bunlar mı geliyor?
Ha? Biz gideceğiz.
Arkanda ar-, arkan, arkanda zombi var.
Hoppa.
Zombi pigmen var.
Olsun. Biz Twilight Forest'a gidiyoruz. Woohoo!
Atladın mı?
Evet, içine gir. Şimdi arazi yüklenecek. İnşallah crash vermez. Arazi indiriliyor. İndirme uzun sürecek. Bilgisayar kasacak. F P S düşecek. Ama inşallah crash vermez. Di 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 di. Oyunun crash vermesi demek, oyunun crash vermesi demektir. İğrenç bir espriydi. Hala iniyor. Hala iniyor. Ne mübarek bir ara-, arazisisin sen ve indi. Ve indi şuraya bir.
Benimki yüklendi vallahi.
Benimki de indi. Hemen şuraya portal diye.
Ahmet
Portal. Portal. Twilight Forest. Biz geldik. Selamun aleyküm. Şimdi biz şöyle ayarları en düşüğe al çünkü çok kasar. En küçücük. Aynen. Küçücük yap ki bulutlar kapalı. Aynen. Tamam. En düşük şeyleri alacağım ki. Olsun. Evet şimdi. Sen neredesin? Kaptırdın mı sen? Al işte ya.
altmış dört şerit.
Al. Ha sen, ben niye az önce seni görmedim? Neyse gel benimle. Boss avına çıkalım.
Göremiyorum ki seni. Göremiyorum seni. Çok garip bir kuş var. Bu mantının içinde yaşıyor. Allah.
Çık gir.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Çık gir.
Ne garip bir kuş lan bu.
Çık gir.
Pis.
Çık gir.
Terbiyesiz.
Çık gir. Lan gitme bir yere, çık gir la.
Ne atıyorsun lan?
Lan oğlum çık gir. Allah Allah.
Çıkıyorum. Bir daha giremeyebilirim.
Boing.
Bir dakika abi. Java. Benimki altmış dört bitmiş.
Evet. Evet. Chunklar yüklensin. Chunklar yüklene yüklene gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Çünkü bayağı bir kasma yaşar Twilight Forest'ta. Nether'da olduğu gibi. Nether'da biliyorsunuz arkadaşlar, girdiğiniz anda F P S düşer. Bunda da öyle. Aa kemik. Gel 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 yavrum. Gel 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 gel. Al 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 al. Tamam. Gel al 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 al. Tamam, kemikler bitti. Şşt. Benim oğlan gel hadi. Arda join the game. Beni takip et. T P at. Ç I P at.
Tamam.
Ç I P. Eğer ar-, arkadaki çevirme biterse çok iyi olur. Bakalım onun süresine de. İyi, yüzde elli altısı <laughs> bitmiş, daha yüzde kırkı var. O yüzden boşa hayal kurmayalım. Bitmez o. Oo. Tamam. Devam ediyoruz. Düşük F P S devam ediyor.
Ben, ben niye sana ışınlanmadım? Oha lan, burada da mı Ender var?
Oğlum Twilight Forest bu ya. Bu neymiş? Forest Bunny. Anam!
Gördüm.
Tavşan varmış burada. Yalnız burada hiç boss mos yok mu ya? Bakalım. Hiç boss mos yok ya. İyi mi?
Arkanda kurt var.
O benim zaten akıllı.
Önde.
<laughs> Görmüyor musun tasmasını? O benim.
Ha, şey mi?
Ha, hatırlıyor musun?
Ay yapıcı bir
Arda şurayı hatırlıyor musun? <laughs>
Nereye? Ha evet. Köpecik sen gidiyorsun oraya. Oha. Ay maşallah.
Hop tamam gel.
Ne gönderdin?
Hı hı. Bir şey göndermedim. Kırdım orayı girmeyelim diye. Sanki beni kuşlar mi? Tam sustum. Sanki yeniden. Yavrum nasılsın?
Ben, ben de kendime koç buldum. Ne oluyor?
Ya bir tane daha var onun.
Bu bir tane de değil.
Hop gitti. Lan hız hız brrr, brrr. Değişik bir yaratık vardı. Öldürdüm. Benim kurt öldürdü daha doğrusu. Ben sadece bir vuruş yaptım. Neyse gel gidelim. Aa, geyik var burada.
Allah Arda Arda ışınlatıyor.
Geyik var burada. Geyik geyik. White deer. Öldü. Öldürdüm.
Kurtlarım nereye gitti?
Birazdan T P olur, merak etme. Yalnız burada hiç boss mos yok mu ya? Boss'suz Twilight Forest. Ah, bir F P S. Sanki yeniden kuşlar gibi. Twilight Forest'ta şey yok abi, boss yok. Çok saçma. Şurada bir yer var, bir dakika. Aynen, sanki bir yer bulduk. Boss yok derken yer bulduk, iyi mi? Bol savaşlı yer. Aynen, burada bir boss var sanki. Sanki içime öyle geldi. İçime öyle doğdu. Boss var mı? Boss var mı? Bu arada saat kaç diye sorarsanız saat gece on buçuk. Ve biz video çekiyoruz. Aynen. Aynen. Aa, tamam, çok mis. Mis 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 mis. White boar. Boş ver. Ah. Ah. Çok düşük F P S'lerde oynuyoruz. Ama mecburuz.
Evet çok yavaşsın. Çok yavaşsın. Oha maşallah.
Hop.
Uçtun lan bile. Benim bir tane mi kurtum var?
Hop.
Ne oluyor lan?
O benim kurtum.
Uy. Ay şurada da benim var.
Ha, bizim oraya elektrik staff'la çıkmamız lazım abi. Vay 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 vay. Biraz daha yukarı çıkmamız gerekiyor sanki. Ya da kır gitsin ya. Hiç uğraşamam. Aşağıda bir şeyler var.
Ay bu benim mi? Ay çok çok çok. Aşağı düşme lan.
Hop geldi.
Evet evet on iki nit on iki nit on iki nit it it.
Burada bir altın çizme var. Bir Ender Pearl var. Ender Pearl'ı aldım. Şu çizmeyi ben şimdilik giyeyim abi. Çünkü bu bayağı kastırıyor bilgisayarı. Oha, bu ne? Çüş. Dead Tomb.
Ne ne?
Allah'ım daha, daha neler göreceğiz Allah'ım yarabbim.
Aşağı mı indi? Evet.
Ah ah ah.
Arkanda zombi var.
İtmesin beni ha. İtmen. İtmen Evolution. İğrençli. İğrenç espri. Şey var mı?
Ne?
Şey.
Meşale mi?
Ha.
Yok.
Akıllı.
Aradığınız ürüne şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Yalnız ben zaten burayı aydınlattım. <laughs> Adamları ok sıka sıka. Ah ah ölüyorum. Aa! Lan seninki vuruyormuş bana.
Hangi benimki?
Ana, ah, ah çok güzel yani. Ah.
Hangi benimki? Kurt tarafı.
Yatağınız kayıp mı? Ha bitti. Ah. Ah, bütün eşyalarım gitti.
Yanıma tepelen.
Bütün eşyalarım gitti abi.
Nasıl ya?
Bütün eşyalarım gitti.
Lan kurt! Terbiyesiz!
Yani bütün ne var ne yok gitti abi. Backpack'ler falan her şey. Ve şu anda şey yani. Heh geldi tam. Oh! Oh! Brrr. Bir anda yani. Senin F P S düşmeni, senin F P S düşmene tüküreyim.
Sen bana gözükmüyorsun.
Ne kalbime indirdin lan? Şerefsiz bilgisayar. Şerefsiz Hexxit. Kapı.
Kurtumu mu dövüyorsun?
Senin kurtun bana vuruyor.
<laughs> Vur oğlum vur. <laughs> Ay.
Az önce o öldürdü zaten beni.
Ay Allah'ım. Öldürdün mü?
Büyük ihtimalle.
Öldürdün mü? <laughs> Ya terbiyesiz.
Benimki de öldü, merak etme.
Evet ben attım onu aşağı. Pardon benim kurtum attı onu aşağı.
Vay vay vay.
Hop.
İtiraflara bak, itiraflara.
Süperdi ya. Allah'ım. Benim kurtum.
Kurtlarımız, kurtlarımız gitti şey diyor ya. Süperdi ya diyor. Bunların üstünde boss var sanki. Oğlum dibime geliyor. Ya sen ne ateş ediyorsun lan bana? Körlük verdi. Biz ne şeyler atlattık oğlum. Lan! Lan! Oğlum biz niye yanımıza Golden Apple almadık?
Değil Tom.
Soruyorum sana. Ha var var, bende go Golden Apple'ım var benim.
Golden Apple'ımız var.
Dur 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 dur. Ver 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 ver. Çek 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 çek. Hem de on bir tane var. Aha yedim. Aha artık bir şey yapamazsın. Hem de enchantlydı. Aha. İşte abi yürü git pampa. Yürü git pampa. Oha yürü git maymun. Maymun. Oha ne oluyor bana? Ne var ne yok her şey var burada. Kılıcımı attı şerefsiz. Gidemiyorum şu anda kılıcıma. Aa kılıcıma ulaşmam lazım. Ah aferin. Ah! Düşük F P S'de Twilight keyfi. Dikkat. Oo, Kristal Bow geldi. Kristal Bow ister misin?
Hayır.
Akıllı ya.
Ya da bir bir. Lan ne versin?
Burada benim bildiğim boss var dedim ve boss geldi, boss geldi. Gel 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 gel. Boss geldi, boss geldi. Gel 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 gel. Gel Arda, boss geldi. Araya sıkıştırdık, tamam.
Ya bu
O bizde, o bizde, tamam.
İkiye ayrıldı galiba.
Evet, çık. Abi bak şu kalkanlıyı öldürmen gerekiyor.
Ya aşağı düştü. Pis.
O kalkanı indirdiğin zaman biter onun işi. Kalkan, kalkan. Aa, Golden Apple.
O kalkanlı gitti mi?
Aa. Allah Allah, hadi hadi hadi. Çok az canı kaldı, hadi. Ah. Haydi haydi haydi. Kalkanlıya kalkanlıya kalkanlıya. Diğerlerini boş ver. Of. Arda arkanda.
Şu anda canını alıyorum. Hadi be.
Al işte, benle mi savaştın? Çüş. Çok saçmaydı.
Kesin. Ya, ya ne mantık ya Allah'ım. Senle mi savaştım?
İşte ben diyorum ya. Git git git. Aa, aa, tek kalkanı kaldı. Biter o. Hayır. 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 Tamam canım, yüksel. Yüksel canım. Ay benim değerli canım. Gibi. Oh, oh, çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. İki tane kalkanı kaldı. Tamam tamam Arda çabuk ol. Çabuk ol bana. Yardım et abi. Yardım edelim muhterem cemaat.
Ben de pe-
Şunu şunu bitirdik mi biz de zaten. Ve ve sanki sanki bitiyor. Düşük F P S'de Twilight keyfi. Sanki öldü.
Evet.
Sanki ölüyor. Sanki ölüyor, gidiyor. Geber lan. Benim Golden Apple'ı yemem lazım.
Niye verdim?
Sıkız. Kalk kız soğan doğra. Ve bitti.
Ya Allah.
Aldık. Yes. Hayır almamışız ve aldık. Bunu beraber yaptık dostum. Bunu beraber kazandık dostum. Gerçi bizim bunlara ihtiyacımız yok ama.
Benim F P S çok düşük.
Neyse alalım artık, ne yapalım.
Benim F P S çok düşük. Galiba.
Evet. Evet arkadaşlar, bir boss'un daha burada sonuna geldik. Ha ha ha. Al sana hediyem olsun.
Şimdi o zombi seni...
Sanki seni kuşlar gibi. Ne vuruyorsun lan? Çekeyim mi? Bırakayım mı oku?
Ben şu anda sana vurduğumu görmüyorum. Ben şu anda sana vurduğumu gerçekten görmüyorum.
Sen beni görüyor musun? Zaten düşük F P S'de oynuyoruz abi.
Ha tamam.
Kır.
Lan!
Allah.
Allah Allah. Adama bak.
Ay maşallah.
Evet, bura bitti. Aşağıya atlarsak ne olur? Atladım gitti.
Girmişsin. <laughs> Ne oldu?
Ah, öldüm. Öldüm.
<laughs> Ay.
Çok, çok barizdi yani.
Ay Allah.
Çok bariz belliydi yani.
<laughs>
<laughs> Atlarsak ne olur?
Yanıma tepeler.
Öldük. Yap.
<laughs>
At beni aşağı. Bak çok güzel bir planım var. Hop. Baba. İşte böyle ineceksin.
Hop.
Gel buraya sen.
Baba işte böyle öleceksin. Oha.
Ya.
Ha, tamam.
Ya. Ya.
Lag varmış tamam. Tamam lag varmış.
Lag varmış şeyler. Burada maden yapalım mı? <laughs> Bir sürü maden var burada. Kuşlar gibi sanki yeniden. Ah, lag, lagdan yenilmiyor. Ah, şu, şu bir bitsin arkadaki convert işlemi yüzde yetmiş bir olmuş. Oo.
Ne bekliyorsun nasıl?
Ne vuruyorsun?
Aa bak ben bak ben gerçekten sana vurdum görmüyorum. Oh, ha tamam buradasın. Ben de ha ben de kaç F P S? Ben de görmüyorum.
Ben de şu an elli F P S oldu.
Ahmet.
Ha.
Sende şey var mı abi?
Ne?
Ee, Java var mı? altmış dört bitlik.
Sen internetten midir abi? Zaten Java'nın sitesine geldiğinde o seni kendi yönlendiriyor. Sen kimle o kapışmasına giriyorsun ya? Sen kimsin ya?
Oha mezarım havalı çıktı.
Yani sen kimsin ya? Adama bak ya. Bana
Bende lag vardı.
ha lag vardı. Şimdi lagı, lagını tüküreyim.
Evet. Tamam F P S düş.
Lagını tükürdüğümünün.
Gerçekten F P S.
Lagını.
Abi sen nereye uç?
Gel gel. Önümdeyim. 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 Ya vurma lan. Sen şunu da arkaya bakıyorsun. Ne yapıyorsun? Gel gel. Önündeyim. Şşş. Oğlum gelsene. Alo.
Kör bak buradayım.
Oğlum gelsene. Lan vurma. Gel gel.
Allah'ım.
Gel diye vurdum sana ben. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Neyse boşver. Ah, on iki F P S, evet. Çok müthiş bir F P S yüzdemiz var arkadaşlar. Ee, o yüzden
Oha.
bak, aa, crash verecek birazdan. Öldü. Blue Wool verdi.
Öl.
Blue Wool verdi.
Şuna girelim mi şu ağaca?
Girelim.
Dur, bende şey var. Balta var. Bunun altına kazınca geliyor mu?
Bende elektrik staff var.
Yok, bu ağaç değil. Bunun içinde bir şeyler var. Gel.
Hayır, bildiğini açıyorum.
Gel gel yukarı çık.
Ne? Ha, lan bu Iron Spear'miş. <laughs> Allah'ım ya.
Ha Allah yarabbim ya. Oink. Oh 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 on F P S, on F P S çok güzel. Oha oha. <laughs> Akıllı ya, bana ateş etti.
<laughs>
Arda.
Yere, yere mi düştün? Yere mi düştün? Yere nasıl düştün?
Şu şekil.
<laughs> Wow, süper.
<laughs>
Şimdi geleceğim. Gel lan. Hadi be. Abi acayip F P S düştü.
Yes. Hayır. Hayır. Şu şekil oluyor. Şöyle. Ah. Twilight Dark. Lan bu. Çok kötü düştüm.
Giriyorsun.
Gelebilirsin. Gidip gelebilirsin. <laughs> Gitmeyip de gelebilirsin.
Allahu Ekber. Öldüm.
Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna gelelim.
<laughs>
Çünkü e, çünkü e, çünkü e, <laughs> şaka yaptım. Ah. Evet, birazdan da crash verir zaten. E, arkada özür dilerim arkadaşlar. Arkada şey olduğu için, e, convert olduğu için bazı şeyler. E, yani daha önceki şey videosu. Yalnız bu ağaçlar güzel ağaçmış. Kompanya ağacı. Ladin tahtasına düş-, dönüşüyor. Bak tipi çok güzelmiş.
Evet. Alsana.
Yok ya, ladin ağacına dönüşüyor. Niye alacağım?
Ha, sen
Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Oh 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 oh, lag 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 lag. Lag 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 lag. Ya oğlum bu bu şeyi neden veriyorlar Legia Bob'u sana?
Ne?
Çek bırak, çek bırak yani.
Ne?
Bunun amacı o. Çek bırak abi. O zaten yanarak ölüyor bir süre sonra.
Mantık o zaten. Çekip bırakıyorsun. Sonuna getiriyorsun adamı.
Evet. Ne oluyor lan?
Benim değilsin beş.
Evet.
Aha aha.
Ulan daha önümü görmeden öldüm ya.
Yeah.
Oha lan. Ben ilk kurcunu öldürüyorum.
<laughs> Benim kurtum değil ki. Öldün.
Evet. Gördüm.
Öldün. Şu anda ölmüş olman lazım.
Hayır ölmedim. <laughs> Hayır ölmedim.
Al. Al.
Ha öldüm. <laughs> Aa, sen beni görüyor muydun?
<laughs> Evet. Al, bitti. <laughs> Al. Biraz daha sıkayım. Yalnız zırhlarının canı nasıl?
Hepsi çok az.
<laughs> Çok, çok normal. Gitti.
Oha sen kime atıyorsun?
Sana
Ben şu anda senin yanındayım biliyor musun?
biliyorum.
Şu an neredeyim?
Yanımda bana vuruyorsun. Ve ben seni her zamanki gibi oklarımla alev içinde bırakıyorum. Ve sen <laughs> beni büyük ihtimal büyük ihtimal sen beni göremiyorsun.
Aa bak ben şu anda ben şu anda seni Hayır ben şu anda senin yanındayım ama sen oraya doğru atıyorsun bana geliyor.
<laughs> Lagın kralı var o zaman.
Sen ileriye doğru atıyorsun bana geliyor.
Lagın kralı var.
Şansa bak.
Lagın kralı var. Lagın kralı. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geliyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.